Şenköy Mahalle Muhtarı Hasan Şenköylü olarak e, İçişleri Bakanlığı'na mensup olduğumuz YÖK ile yapmış olduğu anlaşma gereği son derece olumlu buluyorum. Bunun için yapılan çalışmalar neticesinde gerek ben e, gerek muhtar meslektaşlarım adına sonsuz teşekkür ediyorum Sayın İçişleri Bakanımıza. Ayrıca e, muhtar meslektaşlarımız bilgi sahibi olmak konusunda son derece e, güzel bir çalışma olacağını düşünüyorum. E, hayırlı olmasını diliyorum.
Ben Necmettin Aktürk, Harm Midyat Harmanlı Mahalle Muhtarıyım. Sağlık yönünde, güvenlik yönünde, emniyet yönünde faydaları, katkıları çok iyi oluyor. Bizim için ve halkımız için. Benim dördüncü dönemi muhtarım. Ee, Sayın İçişler Bakanıma, Sayın Süleyman Soylu'ya çalışmalarına başarılar dilerim. YÖK'le yapılan e, çalışmalara e, tebrik ederim. E, katkılarına e, şükranlarımı sunuyorum.
Midyat Kayalıpınar Mahalle Muhtarı Hüseyin Ağırman. Bu gökle çıkardığın e, bir yasasının bütün muhtarların bir faydası olacak. E, illa bir faydalarımız olacak yani. E, İşler Bakanımız e, çalışmadan dolayı kendisine teşekkür ediyorum.
Midyat gündem nokta com. Haberin en doğru adresi.